Evet, hepinize tekrardan merhaba. Ben Selim Enes. Pas Arası ile birlikte sizlerle birlikteyiz. Yine gündemi konuşacağız. Futbolda ne oluyor, ne bitiyor, son durum ne, bunları konuşacağız. Ne olacak acaba futbolda? Durum ne? Bunları konuşacağız. Önemli bir şekilde konuşacağımız aktif olarak konular, konuklarımız var. Tabii ki stüdyomuzda, her biri stüdyomuzda değil, İzmir'den artık uzaktan bağlantı alıyoruz. Enes artık her zaman gibi bizlerle ve Taha Erdoğan, yanlış anlaşılmasın.
Hopşu.
E, Taha Erdoğan bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş.
Evet, e, Taha'da biz bir bağlantı kopması var.
Bir bağlantı kopması oluştu da.
Aynen, evet. Ona bir bakalım. Evet, bağlantı geri geldi.
Oh.
E, Taha Bey merhaba.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsınız?
Ben de iyiyim. E, hemen size soralım. Beşiktaş Orkun Kökçü transferini gündem olarak nasıl değerlendirirsiniz? Sizin vaktinizi fazla almayalım.
Çok iyi.
Çok iyi. Evet, teşekkür ediyoruz ee, Taha Erdoğan'a yayınımıza katıldığı için. Onu da bu şekilde yayından uğurluyoruz. Enes artık her gün, her cumartesi pazar artık çocuk benimle birlikte opsiyon olarak geliyor yanımıza.
Evet.
Enes yanımız.
Premium paketteyim ben arkadaşlar.
Ha, premium paketli Enes. Evet Enes, sen nasılsın, iyi misin? Diyeceğim, biz seninle normalde de görüşüyoruz.
Evet, iyiyim çok şükür. Ha.
Ayrı kalmıyoruz biz bununla.
Ne kadar kötü olabilir. Dün gördüm lan beni.
Enes e, Enes'i dün metroya bırak, dün metroda ayrıldık. on beş dakika sonra arıyorum, diyorum nasılsın, iyi misin diyorum çocuğa. Her gün olarak yani sürekli görüşüyoruz. Enes de kendisi benim arkadaşım maalesef.
Maalesef.
Görüşüyoruz, bunu söyleyeyim. E, yayınımızın sponsoru tabii ki yine Kalyanı Beer. Artık bunu bir alışkanlık getirdik. Evet Enes,
Benim sayemde şirket dönüyor.
kendi giyim markamın sponsorluğunu var ya, varken Enes'inkini yapıyorum. O da benim dediğim. Şimdi Enes, istersen gündemle başlayalım. Ee, Kim Min-jae Galatasaray. Ne, ne düşünüyorsun? Gündem madde.
Kim Min-jae Galatasaray Galatasaray Kim Min-jae'nin kramponunu bile getirip Türkiye'ye getiremez bu kadar.
Şöyle bir durum var ama. Normalde getiremez. Ee, Bayern Münih hayır hayır.
Hem Osimhen'e para ayırıyorlar hem ona hem ona. Öyle bir paraları yok.
Hayır onlar
Osimhen'den vazgeçip getirebilirler, o ayrı.
hayır onu demiyorum. Şöyle e, normalde Sacha Boey için hazırlık maçı gelirlerini ve bonusları alacaklardı. Alamadılar. Bunu bonuslardan vazgeçip Kim Min-jae'yi bedelsiz bir şekilde kiralama teklifi yapacaklar.
Yani kiralama.
Evet. Yani kramponu bile getiremezler. Kim Min-jae bence Galatasaray bence gelmez.
Ben satın alacak diye düşündüm de. Ya kiralık olarak gelme ihtimali var şimdi. Onu söyleyeyim. Sacha Boey'in şeylerinden çok onu istemeli ve Bayern'in de kabul etme durumu var. Çünkü Kim Min-jae de Bayern'de pek oynamıyor. Ya oynuyor ama
Ama Fener'le Kim Min-jae şimdi bunu açık bir şekilde biliyoruz. Hatta Galatasaray'ın son anda çıkardığı
işte Kim Min-jae de kabul etmeyebilir.
Hatta şöyle e, Kim Min-jae zaten hatırlarsın sen de Galatasaray ile ilgili olarak son anda top çıkarmıştı. Son anda Kim Min-jae diye hatta ünlü bir meme var artık.
Ben zannetmiyorum o gerçekten.
E, bu akşam orada üzerine hazırlık maçları da var. Fenerbahçe'nin e, rakibi olan
Belli.
Uleo Liera aynen. Sence kim kazanır maçı? Maç nasıl geçer? Sendeyiz.
Ya kimin kazanması önemli değil. Fenerbahçe'nin burada nasıl bir oyun oynayacağı önemli. Takımın kimyasının ne kadar buluştuğu önemli. yedi sıfırda yenilse eğer Fenerbahçe'nin takımının kimyaları iyi uyuştuysa hiçbir önemi yok. Çünkü hazırlık maçlarının amacı bu zaten.
Evet.
Sen kırk sıfırda yensen, yenilsen hiçbir fark olmayacak yani. Orada önemli olan takımın kimyalarının nasıl buluştuğunu görmek, ona göre antrenman programı çıkarmak, ona göre transferler oluşturmak.
Evet. E, burada Şampiyonlar Ligi kura çekimi yarın özelim yirmi bir Temmuz Pazartesi günü.
Evet. Evet.
E, ardından ilk maç beş altı Ağustos, on iki on üç Ağustos rövanş olarak. Ama saat daha belli değil. Çekim saati daha belli değil. Şey, her an karşımıza alınabilir.
Gene on birde çekileceğini düşünüyorum.
Yani evet, e, e, ben de öyle diyorum. Aynen saat birde birde evet. Türkiye saatiyle birde ben de yani şey gördüm.
Ha, birdeymiş.
Kyle Walker-Peters Aston Villa'da. Beşiktaş'tan Aston Beşiktaş o yüzden mi oyalıyor acaba?
Evet.
Oyaladı. O zaman o yüzden mi ek süre istedi?
Beşiktaş'ı oynadı. Ek süre istemesinin sebebini ben farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten e, öyle bir şey olsa en baştan Aston Villa ile anlaşırdı. Çünkü Aston Villa zaten bizden de önce ilgileniyordu oyuncuyla.
Ama şöyle Aston Villa'yı eğer onunla da anlaşamazsa kulüpsüz kalacak bu sefer.
Evet ama şöyle. Bizden ek süre istemenin başka bir sebebi vardır onun ya. Ben öyle düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun? Anladım. Galatasaray'da Osimhen alamaz bence yani. E, Napoli, al, Napoli vermiyor ya.
Galatasaray'ın Napoli vermez.
Napoli biraz şey, şerefsiz.
Manchester United falan çok astronomik rakamlar teklif ederken Galatasaray'a vereceğini düşünmüyorum.
Osimhen de Galatasaray'a niye gitmek istiyor, istiyor anlamıyorum yani. Araplar sana şey kadar maaş veriyor.
Ya, o farklı bir şey.
Yani.
Takıma aidiyet hissediyor mesela.
Ya bak ayrıca bak bunun dışında şey de var.
Taraftar onu seviyor.
Şimdi Barış Alper Yılmaz, tam üzerine Barış Alper Yılmaz e, bir ara Premier Lig'e gidecek söylemleri vardı ya.
Kendisi garantide yani orada.
Hatırlarsın. Barış Alper Türkiye'de ne konumunda? Yıldız oyuncu değil mi?
Yani
Premier Lig'de sıradan biri olacak.
ben Premier Lig'de sıradan biri olabileceğini bile düşünmüyorum.
Osimhen de öyle.
Ben Barış Alper Yılmaz'ı hiçbir zaman beğenmiyorum.
Bak mesela Osimhen de öyle. Osimhen şu anda gitse Manchester United'de ne olacak? Haaland gibi sıradan bir oyuncu olacak.
Haaland sıradan mı?
Haaland diyorum yani. Klasik yani Garnacho, Garnacho gibi, Højlund gibi.
Højlund gibi, Garnacho gibi. Klasik forvet, bir takımın forveti yani.
Yani.
on sene sonra unutulacak.
Ha Muhammed Kudüs, ha Osimhen yani. On sene, o ne on senesi?
on sene sonra unutulacak.
iki sene unuturdu. Şu anda yirmi dört yaşında zaten.
Yani.
Yani biraz yıldız olmak istiyor acaba. Ama para da Osimhen için önemli olması lazım.
Ama işte Galatasaray'da da kırk sene bile geçse unutulmayacak. Kendisi garantide. Gol atamasa bile garantide. Çünkü taraftar onu aşırı seviyor. Oradan da bir akıllılık yani onun yaptığı da aslında.
Bir de yirmi beşinci şampiyonluğumuzu kazandıran adam olarak biliniyor.
Yani evet.
Yani tabii ki bunda çok önemli. Kendi yeri çok garantide aslında eğer gelirse. Ben şahsen dediğim gibi ama geleceğini düşünmüyorum yani.
Yani.
Napoli bile artık yavaştan darlamaya başlıyor. Gel gitme Galatasaray'da Osimhen'i biraz değiştirir mi? Değiştirir fikrini. Sonuçta kulübe bağlı değil mi? Osimhen'in ne zamana kadar sözleşmesi var?
O valla bilmiyorum ki. Var. Seneye herhalde. Seneye bitiyor sanırım sözleşmesi.
iki bin yirmi altıda aynen. otuz Haziran iki bin yirmi altıda Galatasaray bir yıl daha bekleyecek öyleyse.
Aha evet seneye. Tam bir sene işte neredeyse.
Biz bir, bir seneden sonra mı olacak? Ama o sırada başka bir takım devreye girer mi?
Ya işte evet mesela Icardi çok büyük bir performans aldığı zaman Galatasaray Osimhen'i almayacak.
Tabii ki.
Mesela. Ki ben Icardi'nin de boş bir oyuncu olmadığı için Osimhen'i hala gereksiz buluyorum.
Evet.
Osimhen geldi.
Sırf bizim paramız var diye rakip takımı atıyor.
Kiralık alındı bitti abi, o kadar bence.
Atıyorum Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye sırf bizim paramız var istediğimizi aldık diye hava atacak gibi dönüyor.
Evet evet.
Bu arada istersen gel biraz e, şeylere bakalım. E, transfer e, kasanına, Transfermarkt'tan. E, Garnacho Beşiktaş. Gelmez.
İmkansız.
İmkansız bunun üzerine. yüzde yetmiş bir oranlı şu anda en çok tercih edilen şey Fenerbahçe Hakan.
İmkansız.
Değil. O kadar da değil yani.
Yok abi yok. Gelmez.
Hakan Çalhanoğlu El Hilal'e gitti, reddetti. Resmi haber.
Evet.
Fener'e gelmek için adam. Bonservisle ilgili Hakan görüşecek e, son günlerde Inter'le. Bu da gerçek bilgi. Inter'den bonservisi indirim yapılmasını isteyecek. Yani oluyor gibi şu anda transfer. Son bize e, Barış Inter Milan
Yok olmaz. Gider ama hiçbir şey yapamaz.
oynayamaz. Rashford, Bar- Rashford Barcelona.
La bu adam da ne adam gibi oynatıyorlar, nasıl bu kadar hala oynayabiliyor anlamıyorum.
Rashford zaten Fenerbahçe'yi alacaktı eğer Barcelona girmeseydi.
Yani ya Rashford öldü artık ya.
Devreye girecekti Fenerbahçe.
Eskiden nefis bir futbolcuydu.
Ederson Galatasaray bana bile inandırıcı gelmiyor.
Sana inandırıcı geliyor mu?
Düşünmek bile istemiyorum.
Evet.
Leao Galatasaray mı?
Leo Galatasaray.
Abi abartmayın ya.
Ya Milan. Bir dakika, şu anda şaka değil bu. Transfermarkt'tan bakıyoruz. Leo Galatasaray açılmış yetmiş milyon.
Ve yüzde elli üç. Düşük bir oran mı?
Bak Galatasaray Leo'yu alsın. Tamam mı?
Ya bak. Ee, İmkansız.
Ya Milan vermez bir kere Leo'yu.
He, hem Osimhen alacağım, hem Ederson alacağım, hem Leao'yu alacağım.
Ha gel bir de Ronaldo'yu al kardeşim. Tam olsun değil mi?
Ertesi gün kara para aklamaktan kurtulacağım.
<laughs> Şey ertesi şey e, Kemerburgaz'da mali ekipleri. Akanji Galatasaray.
Ee, abartmayın lan siz de.
Bak Davinson Sanchez için Galatasaray kırk milyon euro bonservis talep ediyor.
Tamam. Çok fazla. Hiç kimse anladı kırk milyon euroyu. kırk milyon euro şu an.
Skriniar, Skriniar Fener.
kırk milyon euro şu anda çok sağlam stoperler alırsın ya.
Şey ne kadar lan Saliba? Saliba daha uygun diye biliyorum.
Saliba yok. Saliba'yı alamazsın ya.
Saliba yetmiş falandır değil mi? Sen kim alırsın biliyor musun kırka? Yusuf alırsın.
Yani niye Yusuf alasın oğlum? Git mesela ben olsam ne alırım biliyor musun? kırk milyon euro olsam. Marquinhos gelebilirse alırım.
O Marquinhos gelir ya. Sen Marquinhos parayı ver.
Marquinhos'u alırım mesela.
Beni bile getirir o. Skriniar Fener.
Olur.
Olur ya, gelebilir.
Transfer olur.
Justin Beşiktaş. Hiç inandırıcı gelmiyor.
Gelecek gelecek. Justin gelir. Ben sana söyleyeyim, Justin gelir.
Ya Vlahovic Fener gelebilir mi?
Abartmayın.
Gelebilir.
Ya abartma.
Aslında. Yani şöyle sözleşmesi bitecek.
Vlahovic kaç milyon euro bak bir.
on, otuz beş gelir.
otuz beş mi? O da nasıl bir düştü lan?
Düştü. seksen beş milyondu. Ne zaman? iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi ikiden sonra çok pis düştü bak.
Fena bir şeydi la bu adam.
Gelebilir.
Geçen sene aşırı bir şeydi o da.
Geçen sene kaçmış? altmış milyonmuş.
Ya aslında ona da bakmayacaksın.
kırk beşe düşürmüşler. Xhaka Fenerbahçe yok ama Xhaka gelir.
Şaka asla gelmez.
Hayır, Granit Xhaka. Şey değil bu. Ee, Granit Xhaka gelebilir. Granit Xhaka şey yaşlı olan ya.
La yok gelmez o adam ya.
otuz iki yaşında on iki milyon. Gelebilir aslında.
La yok gelmez o adam.
Fener istemez onda.
Leverkusen'in bel kemiği oğlum o adam. Onu bırakırlar mı?
Ama on iki milyondan piyasa değeri.
Bissouma Fener, Fener Bissouma'yı mı alacak?
Olabilir aslında.
Bissouma Fener'i almasın.
Yok yok lan. Harbiden bu arada resmi teklif var.
Yok. Geç onu da. Gel iddiasındayız.
Geldim.
Bissouma Fener'e gelirse benden bin lira işler.
Tamam ama bu transfer gelmedi şimdi.
İşte imkansız.
Ter Stegen Galatasaray. <laughs> Yorumlamıyoruz. Yorumlamıyoruz. Geçiyoruz. Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş.
Gelecek.
Beşiktaş'a gelmez.
Gelir.
Türkiye'de oynayamaz oğlum adam Galatasaray olsun.
Gelecek.
İrfan Can Kahveci Beşiktaş. Gelmez.
Ya Kerem ya da İrfan. İkisinden birisi gelecek.
İrfan gelmez. Kyle Walker daha gelmeyecek olmadı. Daha neyini?
Mukiele. Sen Beşiktaş'ın gelmelisin ya.
Mukiele Fener'e belki gelebilir ama iş yapsın.
İmkansız.
He he.
Gyökeres. <laughs> Beni ya oğlum.
Gyökeres kaç milyon lan şu anda?
<laughs> yetmiş beş.
Lan bu adam niye yükselmiyor lan?
Gelmez. Yükseldi oğlum.
Hayır niye böyle yüz yirmi yüz otuzlara çıkmıyor? Leblebi gibi gol atıyor oğlum adam.
Lan oğlum adam iki bin yirmi üç yılında on üç milyonmuş.
Hayır niye şu arada böyle yüz, yüzleri görünüyor ya?
Gedson Fernandes Nottingham Forest. Ama Nostoros.
Gedson Fernandes gider.
Gitmez.
Gider. Ama sağlam bir para vermemiz lazım. Bir de yanında mesela bir oyuncuyu vereceğiz. O oyuncuya mesela kırk milyon euro alacaklar da Gedson'u. Bir oyuncu verin.
Yann Sommer Galatasaray.
Ya abartmayın ya.
E gelin beni de alın kardeşim. Ronaldo koma bin dokuz yüz yedi. Haberin inandırıcılık seviyesi. İlkay Gündoğan Galatasaray gelmez. Kim Min-jae Fener.
Abartmayın.
Ha, Kang In-jae. Gelir ya bu adam. Darwin Nunez Al Hilal. Yok gelmez. Yusuf Akçiçek Paris. Takas olabilir aslında.
Akçe.
Skriniar'la.
Akçe Fener'e giderse, ay Paris'e giderse çok çok büyük oyuncu olur bu arada.
Evet. Dur Galatasaray'ın sadece şeylerine bakalım, transfer iddialarına.
Bakalım.
Çok saçma şeyler çıkacak şimdi. Eder. Ederson'u geçiyoruz o ilk sayfayı.
Nkunku mu?
Evet. Bunları açanların zeka seviyelerini ölçtürmek isteyeceğim bir ara. Coman. Yok evet, yok King.
Ya ben gidiyorum buradan ya.
Ben de gidiyorum ya. Lan Kingsley Coman Galatasaray ne?
Abartmayın aga ya.
Dur ekran paylaşıyorum artık. Delirdim.
Mikautadze mi?
Nerede?
Al.
<laughs> Bu ne lan? Oha.
Aynen.
Aynen.
Aha. Evet.
Jakobs. Ya giderim. Jakobs Milan. Ya yürü kardeşim ya.
İsmail Jacobs.
Jonathan David Galatasaray.
Tamam.
Şey görüyoruz şimdi. Muhammed Kudüs'ü Galatasaray görüyoruz. Bernardo Silva Galatasaray.
He he.
<laughs> Ulan gülme krizi sokacak beni bu. O
Emiliano Mart Emiliano Martinez kesinlikle.
gelmez.
Richarlison. Hı hı.
<laughs> Oğlum kim yazıyor lan bu haberleri?
Evet. Gör.
Dursun Özbek mi yazıyor? <laughs>
David Alaba. Hı hı.
Ya. Alaba gelir altı milyon değeri var.
Maaş. Ferdi.
Ya.
Aynen.
Bak.
Dipal. Ben de öyle düşünüyordum bu arada.
Ferdi gelir de
Ferdi de geldi. Ferdi de geldi.
Ferdi yüz milyon maaş ister.
Alisson. Hı hı. Evet ben de düşünüyorum. John Duran.
John Duran.
Ne alaka lan?
Lan John Duran Galatasaray, bir dakika bir dakika. Harbiden.
Tamam bir dakika.
Endrick. <laughs> Ya dur lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ve bir de bak adamlar ciddiye almış lan bunları. Anlaşmayı reddetmişler.
Kimsiniz lan siz? Oğlum kimsiniz lan siz Endri'yi alıyorsunuz? Saçı dur dur lan. Daha ilginç şey var.
Pavlovic.
Ne kadar da inandırıcı ya. Yağız Sabuncuoğlu, şey, Sabun Yağızcıoğlu'nun haberler gibi. Iñaki Williams.
Iñaki. Aynen.
Şey abisini de şey kardeşini de alalım Nico Williams.
Nicolas Jackson. Evet.
Blair, gel Ab, Jan Oblak ne ya? Boniface mi?
Boniface kaç milyon o?
kırk.
Semedo muydu o?
Aynen.
Evet ben de düşünüyorum.
Ne kadar da inandırıcı transfer haberleri. Reklam yapmıyoruz. Granit Xhaka. Berke Öz... Berke Özdemir. Kevin De Bruyne. Yok kardeşim bilmem ne. Kyle Walker Peters.
Yok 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 yok. Niye kimse izlemiyor lan?
Aa, Kyle Walker Peters o yanlış.
Niye kimse izlemiyor?
Yanlış bilgi oğlum o. Kyle Walker Peters ne ya?
Yapacak bir şey yok. Bence bundan sonra Galatasaray'da transfer yapamayacak, Fenerbahçe'de.
Fener yap- yapmak zorunda.
Fener yapmaz.
Ali Koç'un kalması için yapmak zorunda.
Yapmaz ama.
Şikrinleri alacak.
Yani Skriniar o kadar işte.
Yani evet.
Hayır.
Ben bunların şahsen hücre yapılarını anlamıyorum tam.
Evet. Evet.
Ya kardeşim ben sizi anlamıyorum bak harbiden ben bunların hiçbirini anlamıyorum. Delirmişler ya. Ben yarın da Fenerbahçe'nin şeylerine bakacağım ha. Sadece bana şey demesinler diye. Yani siz iyi misiniz?
At.
Harbiden kardeşim yani sizin belli, sizin hücre sıkıntılarınız var. Yani kardeşim bunları düşünen varsa ben buna bir sıkıntı ararım. Yani bunu söyleyeyim. Bunlar ne giyiyor oğlum siz? Ne giyip şey yaşıyorsunuz ya? Sizin ben giyiminize kuşamınıza mı diyorsunuz? Ama tabii ki de sponsorumuz Kellyan Weir'la tanıştırayım size artık izleyici şey gibi Enis Kirazoğlu gibi şey yapmaya başladık.
Evet.
Ve işte karşınızda sponsorumuz Kellyan Weir.
Kleina Weir.
İsmi yanlış telaffuz ettiysem kusura bakın artık.
Kleina Weir.
Kleina Weir'la tanıştırayım sizi.
Kleina Wear bir giyim kuşam markası. Aynı zamanda Enis'in.
Özellikle e, drill ve streetwear tarzında ürünlerimiz var.
Evet, hem ayrıca ayrıca buraya gelip C Selim Enes, bakın.
Evet. Küçük harflerle.
Bakın şu anda dört yüz lira görüyorsun.
C Selim on koduyla yüzde onluk bir indirim.
C Selim Enes on kodunu basıyorsun buraya ödeme kısmına gelip üç yüz altmış lira kardeşim bak. Senin için yüzde on indirim var. Normalde normalde bak bunu sen bak kardeşim sen bunu normalde arasan bulsan en düşük bak en düşük ben ne şey e, Akit T V'deki şey Flash'taki reklamcılar gibi yapıyorum ya.
Bak.
Sen bunu dışarıda kardeşim
Bakın ben size anlatayım. Şu anda bu dışarıda bak. Bizim hatta indirimimizde biz normalde altı yüz lira satıyoruz. Şu an dört yüz lira indirimde artı C Selim Enes on koduyla ücretsiz kargomuz da var. Sepete de normal olarak yirmi beş T L'de indirimimiz var. Daha ne yapalım?
altı yüz lira bize.
Bakın. Gelin bakalım bak. Bu Honda F bir tişört ne kadarmış?
Şimdi siz bakın. <laughs> Biz reklamdan dolayı <laughs> aman bir reklam daha yemek istemiyoruz çünkü.
Nasıl doğru size.
Ondan dolayı siz bakın diyoruz. Ve yayını isterseniz yavaş yavaş noktalayalım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.